Türlerin evrilmediğini, yaratıldığını söyleyen birçok yazar okuduğumu hatırlıyorum. Ama kuramların evrilmediğini, yaratıldığını söyleyen bir düşünce tarihçisi okuduğumu hatırlamıyorum. Bu bana çok enteresan gelmiştir. Ee, e, iktisadi düşünceler tarihi çalışanlar için kuramların evriliyor olduğu e, e, sorgulanmadan kabul edilir. E, doğal olarak ben de böyle düşünüyorum. E, e, benim de kütüphanemde iktisadi kuramların evrimi başlığını taşıyan e, birkaç kitap var. Herkes, iktisat ve felsefe çalışanların kütüphanelerinde olan e, kitaplar bunlar. Phylls Deane, Jacob Oser e, gibi yazarların e, kitapları. <clears throat> Sizler de internetten e, Evolution of Economic Ideas veya Evolution of Economic Thought e, anahtar kelimelerini kullanarak bir arama yapabilirsiniz. Siz de göreceksiniz bu e, e, alanda çok fazla yazılmış e, metin vardır. Bence enteresan olan da bu değil zaten. Yani e, biz kuramların evrilip evrilmediğini tartışmıyoruz bugün. Ama belki daha enteresan olan soru şu olabilir. Kuramlar evriliyor ama ilerliyor mu acaba? Tabii ki ilerliyor. Ee, yüzyıllardır iktisatçılar piyasa sisteminin işleyişi, devlet bürokrasisinin işleyişi, finans, maliye ve daha birçok alanda birçok model geliştirdiler. Ee, yeniliklerin altına imza attılar. Bu anlamda ilerleme var. Fakat burada ilerlemeden neyi kastettiğimizi açıklamamız lazım. Ee, benim kişisel görüşüm, e, iktisadın içerisinde ilerlemenin olduğu ama bu ilerlemenin sürekli olmadığı. İktisatta ilerleme var ama kesintili ilerleme var. Ne demek kesintili ilerlemenin olması veya ilerlemenin sürekli olmaması? Şu demek, e, farklı iktisatçıların ortaya koyduğu modeller, modellerden elde ettiğimiz bilgi, içgörü üst üste biriktirilemiyor. Arada kopuşlar var. Marx'ın dediğini Hayek'in dediğinin üzerine ekleyemiyorsunuz her zaman. Ee, Keynes'in dediği her zaman Ricardo'nun dediğinin üzerine eklenemiyor.
Hep bir kopuş var. Bu ilerleme olmadığını göstermiyor. Peki bunun doğasında ne var? Yani bu e, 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 kopuşları sebebi ne? Birçok sebebi var. E, bu konuda da çok zengin e, bir literatür var. Çok da keyifli bir literatür. Ben bir tanesinin üzerine e, e, odaklanmak istiyorum. O da hatalar. İktisatta çok fazla hata var. Hatadan şunu kastetmiyorum. iki artı üç eşittir dokuz. İktisatçılar sürekli olarak bunu tekrar ederler. Hayır, böyle bir şey yapmıyor iktisatçılar. iki artı üç dokuz etmez. Bu bir hatadır. Ee, e, ve iktisatçılar, istatistikçiler, matematikçiler bu hataları tespit etmek konusunda ustadırlar. İktisatta bu tür hatalar çok nadirdir. Ama yay, daha yaygın olan başka bir şey var iktisadın içerisinde. Genel olarak e, bilimlerin içerisinde e, yaygın olduğunu da söyleyebilirim bu durumun. E, e, bütün modeller hatalıdır. E, e, ama bazı modeller daha faydalıdır diyen e, George Box'ı getiriyorum burada aklıma. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yayınlanan iki makalesinde dile getirdi bunları. Buna iki örnek verebilirim. Bunlardan bir tanesi Malthus'un nüfus kuramı. Şunu dedi Malthus. E, gıda stoğu aritmetik olarak artar. Nüfus ise geometrik olarak artar. Bu koşullar altında krizler kaçınılmazdır. Çünkü elimizdeki gıda stoğu ile e, belli bir noktadan sonra artan nüfusu beslemek mümkün değildir. Dolayısıyla dedi Malthus e, ve ima etti. E, e, savaşlar, salgın hastalıklar kaçınılmazdır. Peki, peki bu doğru mu? Açıkçası elimizdeki veriler tarihsel olarak ortaya çıkan her salgının ve savaşın gıda stoğu ve nüfus artış oranlı arasındaki bu dengesizlikten kaynaklanmadığını söylüyor. Yani bir yerde Malthus'un dediği hatalı. Neden hatalı olduğuna geçmeden önce ikinci bir örnek daha vermek istiyorum. Bu da Stanley Jevons'ın bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Nature dergisinde e, e, yayınladığı bir makalesinde e, e, sözünü ettiği bir açıklama bu, bir model. Stanley Jevons şunu söylüyor. <laughs> Güneşin üzerindeki kara lekeler ile ortaya çıkan iktisadi krizler arasında bir korelasyon vardır diyor.
Peki bu doğru mu? Hayır, elimizde bu ilişkiyi gösterebilecek veri yok. Peki elimizdeki veriler Malthus'un ve Jevons'ın bu modellerini teyit etmiyor diye acaba Malthus'un ve Jevons'ın modellerinin entelektüel ayıklanmaya tabi olduğunu ve ortadan kalktığını söyleyebilir miyiz buradan? Tabii ki hayır. Ee, Malthus'un kuramı geçerliliğini ge- hiçbir zaman geçerli olmamasına rağmen, Jevons'ın dediği hiçbir zaman geçerli olmamasına rağmen iktisatçıların sürekli olarak döndüğü, baktığı, e, e, incelediği modeller arasında olmuştur. E, Malthus'un e, modelini inceleyen tabii ki aklımıza Darwin geliyor. E, e, Malthus'un söylediğini Darwin aslında kendi otobiyografisinde e, bunu birkaç defa e, dile getirdi, getirmişti. E, hayvan ve bitki dünyasına uyguluyor Darwin. Hatta yirmiden fazla kere ekonomi kelimesini kullanıyor Darwin, e, Türlerin Kökeni kitabında. E, eğer Malthus sadece verilerle ispat edilemeyen, teyit edilemeyen bir e, e, model ortaya koyduğu için yanlışlanıp bir kenara itilmiş olsaydı çok büyük ihtimalle Darwin'in kitabı, Darwin'in çalışması ortaya çıkmayacaktı. Aynı şekilde, aynı şekilde Jevons'ın e, e, açıklaması için de geçerli bu dediğim. E, Jevons e, e, güneşin üzerindeki lekeler ile yeryüzündeki iktisadi krizler arasında bir korelasyon ilişkisi olduğunu söyledi ve elimizde bunu teyit edecek bir veri seti olmamasına rağmen birçok iktisatçı e, bu modelin ima ettiği üzerine yeni açıklamalar geliştirdiler. Ee, özellikle dışsal faktörler sebebiyle ortaya çıkan e, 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 krizler aslında iktisadi düşünceler tarihinde ilk defa Jevons tarafından dile getirilmişti.
Bu durumda soru şuna dönüşmüş olmuyor mu? İktisadi modeller neden hatalıdır? Yine tabii ki George Box'ın argümanına döndüm burada. İktisadi modeller genel olarak e, modellerin tamamı hatalıdır. Çünkü hepsi ceterisparibus kalıpları üzerine inşa edilmiştir. Ne demek ceterisparibus? Biz model inşa ederken iktisatta ve diğer bilimlerde birçok faktörün değişmediğini varsayıyoruz. O kadar karmaşık bir dünyada yaşıyoruz ki gözlemlediğimiz olaylar üzerinde birçok sebep aynı anda etkili. Ve biz bu sebeplerin tamamını aynı anda analiz edemiyoruz. Ama şunu yapabiliyoruz. Gözlemlediğimiz olayın gözlemlediğimiz olayın kendisini soyutlayabiliyoruz bağlamından. Yani sanki diğer faktörler etkili olmamış gibi varsayıyoruz ve bir sebep ve bir sonuç arasında bir nedensellik ilişkisi kuruyoruz. İşte biz buna ceterisparibus kalıbı diyoruz. George Box'ın söylediğine geri dönersek, modellerin hatalı olmasının sebebi bu ceteris paribus kalıplarıdır bana göre. Öyleyse bütün bilimler ve iktisat hatalı olan modeller üzerine inşa edilmiştir. İktisat evriliyor dendiğinde aslında hatalar arasında çeşitlilik artıyor demek istiyoruz. Bu bir ilerleme midir? Tabii ki. Çünkü bazı modeller diğerlerine göre daha çok faydalı, faydalıdır, daha çok fayda sağlar. Fayda derken neyi kastediyoruz? Tabii ki açıklama gücünü. Bazı modeller diğerlerine göre daha fazla açıklama gücüne sahiptir. Buna kim karar verecek? İktisatçıların kendileri. Eğer bir model tecrübe edilebilir, faydalı, her tespit edilen soruna çözüm üreten bir modelse, iktisatçılar bu modeli seçecekler ve bu modelle çalışmaya devam edecekler.
Bu modelin içerdiği fikirlerde kendisini çoğaltma, reproduce etme şansı elde edecek. Eğer iktisatçılar yoğun bir şekilde bir grup model üzerinde e, seçim yaparlar ve diğer bir grubu dışarıda bırakırlarsa, seçilen modellerin içerdiği fikirler yaygınlık kazanacak. İşte biz iktisadi düşünceler tarihinde düşüncelerin sıklıklarının e, zaman içerisinde nasıl değiştiğini analiz etmek için iktisatçıların hangi dönemde hangi modelleri seçtiğini inceliyoruz. Bunun sonucunda iktisadın dönüştüğünü ama zorunlu olarak sürekli bir ilerlemenin gerçekleşmediği tespitini yapıyoruz. Öyleyse iktisadi düşünceler tarihi, modellerin içerdiği fikirlerin göreceli sıklığını inceleyen bir disiplindir.